Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Marvel Future Revolution 3. Ay 3 neydi lan? 3 de herhalde. Heh, 3 yani bölüm 3. Evet abi, hepiniz hoş geldiniz. Marvel Future Revolution. Ha, herkes hazır olsun. Ve süper kahraman olmaya herkes bir adım daha yaklaşıyordu. Süper kahraman dünyasına tekrardan gidiyoruz. Evet. Wow. Future Revolution. Evet, dokunuyoruz. Bir kez daha oyuna adımlarımızı atıyoruz. Hop! Hadi bakalım. Tekrardan o süper kahraman oyununa geri geldik. Ve bütün robotların, evet bütün robotların ağzını burnunu ağzını metal parçalarına sokup onun kafasından böyle yumruğu geçirip onu yok edeceğiz.
Oh, it's you.
Bütün robotları böyle yok edeceğiz oğlum. Yeter diyeceğim. Adamların kafasına, banasına, çanasına deyip geçmeyeceğim. Ha, hadi bakalım bir yere gidiyoruz abi. Diyor ki yeni Stark şehri. Evet. Abi. Şu an bu süper kahraman dünyasına geri geldik. Wow,
Spectacular! Coming through!
Abi ben sesini full ama. Oğlum gidin lan. Bebek eşisiniz zaten, bir vurdum mu? Kafanı bana ne çananı ne diye kırılır kafanız. Artistlenmeyin oğlum. Canım %100 oluyor abi. Abi bak abi abi. Gelin lan. Puvaça. Selamın. Çelakün bulakin çelakün bulakin. Adamlara nasıl vuruyoruz? Wow, vaçamını, vaçamını, vaçamını.
Allah puçunu munim, puçunu munim, puçunu munam. Selamın çelakü balakü alakü çelakünim çelakunam çelakünim çelakü balakü halakünam halakü pu. Adam Kaptan Amerika'yı öldürmüşler. Beni 2 saattir öldüremiyorlar. Selamun aleyküm. Kardeş. Biz geri geleceğiz. Biz geri geleceğiz. Biz geri geleceğiz. Biz geleceğiz. Biz vuracağız. Biz edeceğiz. Biz yok edeceğiz. Bizden başka kimse bunları yok etmeyecek. Yoksa dayak. Abi dayak. Dayak dayak. Bize kafanı banni çenni onni zanni kafanı koy. Kanını et. Kafanı banni çenni onni zanni diye kırarım kafanızı. Watch ya. Watch ya. Watch ya. Halakü balakü çalakunim çalakunam. Onlara ne ateş ediyor? Şunlara ateş et. Pınamunanim, pınamunanim, pınamunanim. Alın puan. Vaçımınim, vaçımınam. Oğlum sen orada bir öl. Lan ölürsün zaten, ne olur. Abi şu an kafanı ben çenni kafanı vet, kafanı koy, kafanı ben çenni diye vuruyorum. Pua. Süper. Men selamun aleyküm. Alakü çalaku. Bizde de abi şu an yanımızda da bir örümcek adam var. What? Pua. Watcha. Pua. Watch.
Taksiye gider.
Allah. Selamun aleyküm. Sen kimsin? Oğlum asıl sen kimsin lan? Punamunanim, punamunanam, punamuna super yumruk, punamunanim, punamunanam, punamunanim, punamuna punu. Kafanı, bananı, çananı ver, kafanı koy. Oğlum siz kafanı, bananı, çananı, anne, danı diye kırarım lan. Siz kimsiniz la? Oğlum siz kimsiniz ya? Kafanı, bananı, çananı, anne, danı diye kırarım hepinizin kafasına. Artistlenmeyip kafanı bana ne çanını anne danı deyip Vay canına. Abi şu an bayağı içinlerden geçiyoruz. Robotların içinden geçiyoruz. Siz kimsiniz oğlum? Watch ya.
He.
Watch ya. Watch ya. Patlatırım kafanıza. Sen kimsin oğlum?
He.
Kim o?
Güzel oluyor ya. Ağzının tadını güzel çıkar ya.
Abi siz bakmayın, annem bir şey sordu. Selamun aleyküm. Balakun alakü. Halakinam. Halakini.
Evet evet.
Oğlum sen kimsin lan? Sen kime saldırıyorsun? Biz koskoca ya diyemiyorum lan. Koskoca örümcek adamız. Adam gelir daha bizi öldürmeye çalışır. Sen daha ölmedin mi? Kafanı kırar. Selamun aleyküm.
Mert biber atayım mı içine?
Halakunim. Halakunam. Halakı balaku çalakunim.
Benim için fark etmez. Acı severim, atayım mı sen acı?
Halakunam.
He?
Tamam öldü öldü. What?
Acı atayım mı yani?
Ya what ya? Selamun aleyküm.
Bilmiyorum, renkli olsun diye. O çok olmaz.
Allah. What? Süper yumruk, süper gücüm, süper yumruğumuzu da kullanıyoruz.
Ya o özel istersen olur. Normalde pek şey yapmazlar. Evet.
Lan ağzıma kürekle vuracağım artık, yeter.
Maydanoz sever mi?
Konuşamıyorum ya.
Atayım mı içine?
Selamun aleyküm. Punch. Punch, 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 punch. Yere yatırırım adamı.
İstiyorsan sadece sumaklı yapayım. Bir şey karıştırmayın.
Punch.
Maydanoz sen nasıl seviyorsan.
What ya? Allah. Selamun aleyküm. Iron Man Reis de burada bize yardım ediyor. Pua. Buradan selamlar olsun demin adam reise. Puaç ya. Pua. Adamın kafasını kırıyoruz oğlum. Adamı hiç acımıyoruz. Zaten robota hiç acınır mı lan? Adamın kafasını kırarım. Kim bana dedi seni yok ederim diye? Yoksa o orada dayak yer. Watch ya. Watch ya. Selamun aleyküm. Ölürsün. Tokadı da beynine sindirirsin. Oo, adam iyi tokat yedi. Puaç. Selamun aleyküm.
Aldın kafeslerini sok onları içine.
Gelin lan. Abi şu an benim de görüş açım bayağı daraldı. Vaçamına. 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 What? Ya. Sen kimsin oğlum? Dur seni ben bir dayağımın tadına bak sen. What ya? Selamun aleyküm. Sen kime vuruyorsun? Alın lan. What?
Aman kodumun çocuğu. Senin gibi dua isteyen. Şey kesen ana ana. Tövbe estağfurullah. Şu haberleri var ya, bunun yüzünden izlemek istemiyorum ya.
Gel lan. Siz robotlar, siz kimsiniz oğlum? Robotsunuz, adamı artistleniyorsunuz. Ulan burada süpermenler var. Sen süper kahramanlar.
Öyle istiyor zaten.
Siz ne zannediyorsunuz kendinizi?
Neyse.
<coughs> Alın lan. Piçinimini, piçinimini. İkinizi de böyle patlatırım. Sorguya çek. Lan Spider bazen çok şey yapıyorsun ya. Oğlum onlar değil lan. Selamun aleyküm. Balakunim, balakunam, balakunim, balaku çalaku halakunam.
Hangi biber hepsinden koydum.
Alın lan. Watch. You watch. Ya. Selamun aleyküm. Balakunim, balakunam, balakunim. Adamın kafasını kırdık. Watch ya. Oğlum sen kimsin lan? Siz kimsiniz lan? Watch ya. Abi canımız az geliyor şu an. Zaten direkt doluyor. Puh. Baba baba ya. Yumruğumun tadına bak. Yumruğumun tadına bak. Abi oğlum ölme. Kaç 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 kaç. 100. Zıpır kafanı bana. Yanlış yere gidiyorsun. Yanlış yer. Yanlış istikamet evlat.
Vaçımını, vaçımını. Yumruğumun da bir güzel tadına bak istersen.
Abi bizim 50'ye yakın yavru, 50'den fazla yavru var. Evet, 50'den fazla oranda var.
Sen kimsin?
Onun haricinde 12 tane büyük Pegasus balığı var.
Lan senin kafanı bana niye koy? Kafanı ver. Kafanı bana niye çanını yanını danını.
Görmüşsündür. 10-12 tane. 4 tane büyük ana siyah oranda var yani.
What?
Çok büyük. Büyük boylar var ya. Bunlar hep benim yavruyken beslediklerim.
Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Sen kimsin?
Aslında hep var.
Fenomenonum, şunamunanam, fenomenonum.
Ayrıca de bir 10 tane 10 tane de küçük orta boy oranda var.
Lan Spider ulan kır kır kafasını.
Çöpçü var, boksör balık var, ondan sonra beyaz
Öldü. Kafanı bana niye çananı?
fındık balığı var iki tane.
Lan sen nasıl ölmezsin? Kurarım sizi kafanızı banınızı çananızı.
Evet. O küçükler var ya, çöp, fındık gibi.
Vay.
Onlar.
Selamın. Çalakun. Bala.
Hı hı. Sağanak var.
Kırıldı kafası bana niye çananı?
Vallahi ya, yavru da verebilirim de yavru fazla yok elimde. 50 tane falan var.
Şu an bayağı kuruyoruz kafalarını.
İstersen
Valla geçen 200 tane vardı, 6 liradan verdim.
Git lan. Pıçınımın. Pıçınımınam. Pıçınımınım.
He. Ha onu koy yanına, sen
Aynısını derim yani.
Fenomenonum.
doğru söylüyorsun. Onu da koy.
He.
Pıçınımınım. İkiniz bir böyle yere yatarsınız ya bak.
Yok yok.
Şamarı yersin.
Bunlar geldiği zaman görürsün balıklarda hiçbir şey yok.
Abi. Abi.
Ben hiç gelmiyorum.
Abi. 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 Lan şuna kur. Spider.
Her makinenin içinde dış motor var, ana motor var, sipolar var.
Punch.
Yani o vereceğim ya satacağım diye kimse bağlamaz.
Sen ölümsüz müsün?
Balıklar alırsın abi.
Masumluğum biziz.
Ben de vereceğim malzemeleri hep bedava vereceğim yani.
Hadi bakayım. Havalı olalım biraz kardeş. Punch ya. Oğlum adamın tekmeyi açsana oğlum. Adama bir vurursun iki adam bir ölür.
Abi ya büyükler 100 liraya gidiyor.
Sen kimsin lan?
Yani akvaryumda 150'ye satıyor, 125'e satıyor.
Punch. Ya şuna bak. Pu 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 pu.
Ya orada 70'e satıyorlar, 60'a satıyorlar yani. Ya ne diyeyim ben öyle yanlış, o yüzden parçalarmak istedim balık.
Lan senin kafanızdan demir böyle geçiririm.
Yani ya kimsenin hakkı kimseye geçmesin. Bir fiyat verir al götür mesela.
Puan.
Ben hep müsait. Sıkıntı yok.
Gidelim.
Hatta biri yarın Konya'dan geleceğim dedi de bilmiyorum.
Selakunam, selakunim.
Ben ne bileyim. Abi sabahtan alacağım Konya'dan geleceğim hepsini alırım diyor.
Oğlum.
Bak akvaryumcu mu? Öyle. Abi yavru yok zaten piyasada biliyorsun.
Show yaptım abi. Videonun başlığını Marvel Future Revolution bölümü show yaptım koyacağım.
Gel lan, senin kafanı kırarım. Sen artistlendiğini, kim artistlendiğini bilmiyor. Evet abi, bu videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.